Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım. Evlerimizde Engelliler Haftası'nı kutluyoruz. Yarınımız ya da bir saniye sonra ne olacağı belli değil. Şu an her şeyimiz tam ama ya sonrası? İşte bunun için bizi hayata bağlayan bugüne özel sözlerimiz tüm özel ve tüm güzel insanlara gelsin.
Engelliler Haftası. Gücünüz yerindeyse, sağlıklıysa başınız, bir engelli görürseniz sevgiyle yaklaşınız.
İnan kimse istemez eksik olsun bir yeri. Sağlamsan şükret, değerlendir günleri.
Özürlü kardeşlerim, asla üzülmeyiniz. Hayat herkese güzel. Bizlerse sizinleyiz.
Ben engelli değilim anne. Sizin ayaklarınız var. Yorgun. Benim koltuk değneklerim var. Ayaklarınızla yarışacak kadar güçlü.
Kimimiz işitmez, kimimiz görmez. Bizler özürlüyüz, kusurlu değil. Korkmayın bunlardan, hiç kimse ölmez. Bizler özürlüyüz, kusurlu değil.
Engelleri aşmak için geldik biz bu dünyaya. Mucizeleri göstermek için azimle koştuk umut yoluna. Kimimiz görmedi hiç, kimimiz duymadı. Kimimiz koşmadı hiç, kimimizse konuşmadı. Biz hep yüreğimizle seslendik size.
Engelli birey olmak bir suç değildir. Yalnızca bir gün değil, her zaman yanınızdayız.
Sevmek için, paylaşmak için, birlikte gülmek için engel yok. Engelleri aşmak için el ele verelim.
Biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Engellilerin herkese yetecek kadar sevgileri var. Bizden birazcık farklı olmaları kalplerinde sevgi olmasına engel değildir.
Merhaba, siz de işaret dili öğrenin. Bir engeli ortadan kaldırın.
Futbol engel tanımaz.
Engel olma, farkında ol.
Her insan bir engelli adayıdır.
Sevgi engel değildir. En büyük engel sevgisizliktir. En büyük engel sevgisizliktir.
Kolay değil yaşamak, hele engelin varsa. İsterim ki dünyada herkes sağlıklı olsa.
Duyarlı ol, engelleri kaldır. Birlikte gülmeye engel yok. Aynı bahçenin farklı çiçekleriyiz.
Engellilere engel yoktur.
Bu dünya hepimizin, bu ülke hepimizin.
Biz birlikte yaşıyoruz, bu hayatı paylaşıyoruz.
Çünkü biz birbirimizi tamamlıyoruz.
Çünkü biz birbirimizi tamamlıyoruz.